Merhaba.
Merhaba.
İki sosyolog karşınızda. Hu!
Ova. Dinliyorum Alperciğim.
Dinliyorsun. Dinliyorsan bizim şeylerden bir düşünür abimizin lafıyla şey yapacağım. Sosyolog abilerden.
Hmm.
Veblen diye bir abi vardı, hatırlıyor musun?
Ben hangisiydi ya?
Veblen arada böyle bir çıktı ama o çıktığında ben şey olmuştum yani, vay demiştim.
Hmm.
Conspicuous Consumption diye bir konu, gösterişli tüketim.
Gösterişli tüketim.
Thorstein Veblen, artık nasıl okunuyorsa ilk ismi çok da şeyimde yani, bir abi diyor ki aynen ki bunun akabinde daha sonraki evrelerinde Guy Debord diye bir abi çıkıyor.
Telaffuzu boş ver.
O da Gösteri Toplumu diye bir çalışması var.
Hmm.
Bu gösteri üzerine, sözde gösteri üzerine yani şu an mevcut dönen tüm o medyada, orada, burada, modada, lüks tüketim olsun falan filan. Bu kapsamda bir şey. Dönelim etrafında bir şey yapalım bakalım.
Tamam. O zaman girişi yap bir. Bir argüman at böyle mesela.
Gösterişçi tüketim. Argüman atıyorum. Hiç bir şeyi, bir malı meta haline dönüştürüp böyle şey yaptın mı?
Hı hı.
Bakın bende ne var.
Ha.
Küçükken mesela çok istediğin bir, atıyorum ne bileyim Furby mesela yeni çıkmıştı.
Furby.
Gittin kendine Furby aldın ve sınıfta Furby'nle hava attın mı?
<laughs> Ya ben küçükken şey vardı ilkokuldayken. Sanal hayvan diye bir şey vardı.
Yani küçük böyle bir alet böyle ha, falan.
Hatırla. Böyle 3 tane 4 tane düğmesi var. Onu büyütüyorsun, besliyorsun.
Ölüyor sonra sabah ağlıyorsun falan.
Sonra aynen sonra bir daha baştan başlıyor falan.
Siktir öldü falan.
Ama bayağı büyüyor böyle falan filan.
Ha. Hmm.
O mesela bir çılgınlıktı ben küçükken.
Vardı.
Sınıfta herkesin vardı. Herkes ben şu, şu aşamadayım, şu kadar yaptım, bak iğne yaptım, bak onu yedirdim bilmem ne falan.
Hmm.
Orada mesela gösteriyordu ve olmayan ezik falan modu hani öyle anne sanal hayvan almalıyız falan diye herkes işte kitapçıda kırtasiyecide falan da satılıyordu yani öyle o Çin malının ilk Türkiye'ye girişi midir bilmiyorum.
Herkes birbirine gösteriyordu yani. Ha, yoksun, fakirsin, şeysin. Ay, sana ya ne sana. Aa, her yerde vardı. İlk şeyde, ilk öyle tanıştık Çin malıyla.
Acayip bir şey. Yani renkli menkli de değil böyle biliyorsun sen yani minnacık bir şey.
Tabii canım, bayağı böyle pikselli mikselli saçma sapan bir şeydi yani.
Görselini koyarız alta onun vardır illa. Saçma yani Game Boy'un da daha dandiği gibi bir şey yani.
Aynen.
Oyun boyun da yok ha sadece hayvanı besliyorsun falan.
Öyle zıplıyor falan, büyüyor.
Saat kuruyorsun uyanıyor o uyanınca gidip besliyorsun falan. Ben onun saatini yamuk kurmuşum anneme vermişim. Annem de yanlış kurmuş yamuk <laughs> kafa gitti.
Yamuk ne demek lan? <laughs>
Abi onun bir saati kuruyorsun. Ben saati yanlış kurmuşum ya da biçimsiz kurmuşum diyeyim. Anneme verdim. Annem de sahiplendi bunu. Oğlum diyor ölmesin bakalım falan diye. Gaza geldi kadın böyle nedense.
Hmm.
Abi sabaha karşı annem uyanıyor. Amerika saatinde mi kurdum ne yaptıysam. Besleyip geri yatıyor falan böyle.
Sahiplenmiş falan. Koynunda büyütüyor falan.
Aynen abi.
Neyse dur oğlum, sana ben ne dedim, sen sana hayvana girdin ya. Sana...
Ha o zaman mesela o bak benim küçüklüğümde Furby dedim aklıma bu geldi abi.
<laughs> Ha.
Onu almak bayağı bu dediğin meta şey olaydı yani. Olmayanın yeri yoktu yani.
Anladım. Peki daha şey örnek verelim. Egzotik arabalar, havyar yeme, kürk giyme, altın takma.
Aa.
Kaynağı ve geldiği yerin bir önemi olmadan sırf
Gösteriş için mi?
statüko için tam böyle sosyolog ağzını şeyle koyayım mı? Bizim de bir sik anlamadığımız ama hep kullanılan. Sosyolojinin dili niye öyle abi? Niye bu? Yani Dırzo sosyoloji niye yok? Anasını satayım açıyorum bir şey okuyacağım anlamıyorum yani.
Abi tıp da öyle.
Anlayamıyorum.
Hukuk da öyle.
Tıp oğlum tamam o Latin hani bir kökeni var da bizde ne yani?
Abi hukuk da öyle abi.
Onun da bir kökeni var yani.
Bir mahkeme celbi gelsin oku anlarsan ne olur yani.
Hani sosyolojinin şimdi kökeni yok demiş gibi olmayayım da bir yerde de yok yani.
Ben de anlamıyorum.
Hani dümdüz adam hani bir şey yazacaksın anlaşılır yaz.
Yani o dönem anlaşılıyor muydu acaba?
Ay ben ne bileyim abi.
Anlaşılmıyordu abi. Karl Marx Kapital'i ilk yazmış ya 3 cilt. Sansür kurulunu kurmuş. Adamlar direkt onaylayıp basmışlar. Hiç anlamamışlar çünkü ne yazdığını.
Ha bizim triko o zaman ondan böyle.
Aynen. Yani
Peki statüko hocam geri yine Marx'ı falan siktir şimdi. <laughs>
<laughs> ulan nasıl bir sosyoloji konuşuyoruz? Sikerim Marx'ı falan diye.
Bu gösteriyi anlatacaksın bana hocam. Şu an dönen gösteriyi altyapısını bana sosyolog olarak anlatacaksın. Bu şeyler niye var? Niye herkes beyaz giymiyor mesela? Niye atıyorum bütün dünya Arap ülkelerindeki böyle bir tane bembeyaz ne entari böyle saf işte atıyorum neydi o?
Entariyle niye gezmiyor?
Thomas More muydu? Neydi? Ütopya, ütopik.
Ütopya Thomas More aynen.
Ha, oradaki o ütopik toplum şu an mesela niye yaşanamıyor yani? Yaşansa ne olur?
Direkt kapitalizm. Yani bye bye falan.
Bu kadar mı? Bitti mi? Kapitalizm. <laughs> Aynen. Bölüm bitti arkadaşlar.
<clears throat> Hayır.
Gösterinin sebebi kapitalizm.
Kapitalizmi şey insan psikolojisindeki doğru yerlere dokunarak sana onu almak almasan olmayacakmış.
Ha bu her zaman yaptığımız numara. Hani ihtiyacın yok ama al sen.
İhtiyaç yaratma, yapay bir ihtiyaç.
Yapay bir ihtiyaç.
Yani
Kürke ihtiyacım var falan. Winter is coming.
hani bir insanın kürke ne zaman ihtiyacı olabilir bu hayatta yani?
Evet. Ama bak mesela babaannelerimiz, anneannelerimiz senin de vardır muhtemelen.
Var babaannemin kürkü varmış. Evet vardı hatta.
Vardı değil mi? Peki vizon mu, astragan mı, şey mi?
O kadar anlamıyorum abi. Ama harbi kürk yani şey değil öyle imitasyon falan da değil.
<laughs> Tabii canım bayağı hani hayvan kokuyor ya hala yani.
Bayağı tilkiyi giydi yani.
Aynen <laughs> orada duruyor böyle.
<laughs> Anladın mı? Şey krokodil çantalar abi timsah derisinden bilmem neler falan.
Falan mesela.
Şimdi olsa pataklarlar yolda anasını satayım.
İşte üstüne mürekkep atarlar, boya atarlar falan filan yaparlar yani.
Boya atarlar. <laughs> Falçatayı bir koyarlar falan.
Bugününün mesela şeysi var mı? Biraz o değişti mi acaba? Şu an gösteri toplumu ve gösteriş olarak tüketim işte bu ne bileyim şeylerin de bu galiba dijital içerik üreten veya işte böyle ikon olan, sözde ikon olan insanların, ikonlaştırılmış insanların ki zaten şu an bence onlar ikon değil de kukla yani.
Abi sen
Geçmişin ikonlarını şey yapmıyorum yani öyle Audrey Hepburn'lar, Marilyn Monroe'lar bilmem neler, ıvırlar zıvırlar, Clark Gable onlar ikon eyvallah da hani <laughs> şu an neydi?
kesinlikle. Şu an ikon yok bence. 10 isim saydı yalnız falan filan derken.
İsim vermeyeyim de.
Ver ya ne olacak?
Danla Bilic.
Danla Bilic.
Danla Bilic. Dana diyorsun.
O çok zayıfladı falan ya. Estetik harikası.
O zayıflamış haliyse hocam bilmiyorum yani.
Çok estetik yaptırıyor falan.
Neyse mesela ikon mudur yani? Danla Bilic ikon mudur?
Değildir abi.
Peki neye hizmet eder?
Popüler kültürde satışa hizmet eder abi. Kendi yolunu bulur yani işte.
Yani
Rüzgar nereden esiyorsa.
oraya eser diyorsun.
Abi influencer bilmem ne ne demek? Yani ne temeli var, altyapısı var mesela.
Rüzgar nereye eserse oraya eser diyor. Yani diyorsun. Sen paradan konuş diyorsun yani.
Abi,
Ben her şeyi gösteririm. Sen bana parayı ver. Ben sana neyi göstermek istiyorsan göstereyim.
abi bak bir tane aplikasyon. Instagram, YouTube neyse. Dese ki biz kapattık arkadaş dükkanı deyip silse uygulamayı mesela. İşsiz kalacak mal gibi böyle hayatta bakacak o kadar çok insan var ki.
Hmm.
Yani hani altyapıyı oradan anla.
Peki altyapı bir insanı böyle arabayı alıp üstüne böyle işte her şeyi taktırıp böyle işte aynen pembeye kaplattırıp kirpik falan takan gördüm oğlum arabaya ben.
Yani altın kaplatıp abi.
Nişantaşı'nda kirpikli bir tane bir şey vardı.
<laughs> Fikrin abi.
New Beetle falandı galiba. Kirpikli New Beetle vardı, bir ara gezerdi yani, görürdüm böyle.
Abi mi? Abi Arap yağı bol bulunca götüne sürermiş diye bir laf vardır, çok affedersin.
Ha.
Yani biraz da öyle oluyor yani.
Arap öyle mi yaparmış?
Öyle bir laf vardır işte. <laughs> Bilmiyorum.
<laughs> Ya bir lafın bir çıkış noktası vardır ama demek ki.
Ya gerçeklik payı vardır demek ki.
Yağ bulunca götüne sürüyorsun.
Bol bulunca götüne sürermiş.
İyi tamam. Biz ama peki bol bulmayıp buna şey yapanlar var.
Ben sana...
Bununla var olma. Yani şunu yapayım da olsun. Adam mesela işte en klasik sokakta şey muhabbeti ya şimdi. Telefonunu çıkar falan çıkarıyor ama 3210 yani falan filan da hani şeysi var ya ha üst baş dökülüyor hani adamın çıkış noktası güzel de yanlış yerde uyguluyor onu mesela falan filan ya da uyguluyorsun bir yerde diyorsun gerçekten bakıyorsun herifin üstü başı yok telefon abi 13 Pro double bilmem ne falan hani ıvır zıvır işte.
Ha, ne oldu? Son model telefon. Pro Max bilmem ne. Uzun çekim falan. <laughs> Kahve gibi.
Aynen 1 terabayt falan böyle adam hayatın sığar lan senin 1 terabayt hıyar yani ne yaşadın ki şey yapıyorsun yani hani <laughs> <laughs> sanki dünyayı geziyorsun da hani orada şey 1 terabayt olsun abi.
Aa, yani. Akşama kadar kağıt topluyorsun amına koyayım. Oğlum ben şey gördüm işte. Ne uyruklu bilmiyorum. Yabancı, Türkçe konuşmuyor. Bu arabaları çekip kağıt toplayanlar var ya, topluyor abi.
Aha.
AirPods takmış iki tane. Elinde çıkardı bir ara birini ararken telefonu gördüm.
Onlarda var o niyeyse bak ben de çok bakıyorum.
Pro Max mi ne ama yani hani ben o telefona yaklaşamam bile almaya şu an hani şey olarak.
Bayağı şey yapıyorlar o. Onlar çok mobilize olduğu için ben hak veriyorum. Adamın tek hayatı zaten şu ekran ufacık ekrandan bakacak da mutlu olacak da o kağıdı toplasın çöpü karıştırsın adam ne yapsın yani.
Evet. Yani işte.
O da olmadan olmuyor.
Peki şey ne diyorsun?
Ben diğer taraftan o diğer tarafı vurmaya çalışıyorum. Yani ayranı yok içmeye tahterevanla gidiyor bilmem ne ya da ayranım dökülmesin gözüm seyirmesin falan.
Tahtaravanla devam. Hesabı. Peki sana bir de senin sorduğunun opposite'ini, şeyini soracağım. Diğer tarafını soracağım. Peki şey ne diyorsun? Mesela bu günümüzde çok duyar kasanlar
Sadeleşme falan mı? Neydi? Hiç diye bir kitap mı vardı falan. Her şeyimi attım ve mutluyum.
var. Her şeyi attım mutlu. Ferrari'sini satan Bilge.
Ha. <laughs> Bana satsın amına koyayım.
İşte kapsül gardırop. İşte aynı kıyafetten al 30 tane.
Ha. İki tane ayrı uç mesela. Ne olacak şimdi?
Kıyafet giymeyle uğraşma. Einstein öyle yaparmış. Aynı takımdan 16 tane varmış falan.
Hmm.
İşte her gün aynısını giyermiş.
Şeyin de öyleymiş galiba. Erik Satie'nin de öyleymiş galiba.
Zuckerberg'in de öyleymiş. Hep aynı tişört falan.
Zuckerberg zaten ne yapsın? Ne giysin zaten? Zuckerberg ne giysin yani?
Yani bizde Acun Ilıcalı öyle mesela. Hep aynı siyah tişört diyorlar falan.
Flip flop. Ha, şıptık.
Ya da parmak arası terlikle geziyor herif.
Hmm.
Ama 12 ay geziyor.
<laughs> Adam ama yani haklı.
Ama tropik adaya gidiyor herif yani hani.
<laughs> Sen de Miami'den Dominik Cumhuriyeti'ne bir hayatın olsaydı yani sen de <laughs> öyle gezerdin.
Yani aynen. Yani Ankara ayazı yemiyor herif tabii yani.
Aynen.
Hani.
<laughs>
Şey, bir de bunun tam tersi var abi. De böyle lüzumsuz duyar kasanlar, şovenistler, işte şeyler, şovenist olmadı. Şeyler. Ne deniyordu lan ona? Mesela işte kürk giymeye hayır, işte şey gidip basanlar mesela, kürklere mürekkep atanlar, ne oluyor onun adı?
Hiççilik. Tamam. Ha.
Bir adı vardı onun da.
Aktivist diyelim.
Aktivistler ha. Şovenist dedim. <laughs> Ya prefabrik falan alakasız.
<laughs>
Ya onlar mesela, onlar da bir şeye hizmet ediyor mesela. Onlar da kendilerini öyle tanımlayıp bir şey olmaya çalışıyorlar bence.
Evet. Her türlü de bir şey olmaya çalışma şeyimiz var. İnsan bir şey olmayınca olamayacağını düşünüyor. Yok olacağım yani.
Yani topluluğa, bir topluluğa, topluma ait olup kendini bir bok olacağını, takım tutmak gibi, işte bir zümre, bir partiyi tutmak gibi yapıyorlar bunu mesela.
İşte bir grup. Bir şey. Anladın mı?
Bilmem ne için eylem var. Aa ben de gelirim aa, falan. Lan sen ne anlıyorsun ondan? Hiç düşündün mü? Hayatında neresinde bu? Falan yok öyle bir şey yani.
Gösteriye gidiyor.
Yani ya kız arkadaşı gidiyordur ya mahalle baskısından gidiyordur.
O da gösteri.
Gösteriye gidiyor. Onu paylaşıyor sonra mesela. Onu paylaşıyorsun. Paylaşmayınca yaptığının değeri yok mu hissediyorsun? Yoksa kendini paylaşmak için mi onu yapıyorsun?
İşte varoluşsal bir yine çatışma var burada yani.
Anladın mı?
İnsan neyle var olur? Adam diyor ki lan işte zengin ve değerli hissetmek istiyorum diyor. Gidiyor işte egzotik bir araba alıyor imkanı varsa falan filan.
Abi alıp yapanlar var, bir de mış gibi yapanlar var.
Onunla takır takır geziyor falan filan mesela. Belki adam mikropenis yani. Belki de onun ezikliğini yaşıyor, ondan yapıyor falan ama altyapısını bilemeyiz yani.
Ha, aynen. O yüzden jet uçak alıyor belki ama
Ama altyapısı ya akıllı olan almaz abi. Alıp yani niye alabilirsin ki? Alıp ne yapacaksın ki öyle bir şey yani?
evet.
Ben alsam 2 günde, 2 saatte pert ederim ben o arabayı yani. O siktir oğlum çok iyiymiş. Biraz da şöyle gideyim, biraz da böyle yanlayayım derken zaten geçmiş olsun.
Bende şey sevdası hiç yok mesela. Hani böyle spor araba, hız yok bende. Korkuyorum abi ben mesela. Basamam o kadar.
Ben de korkuyorum oğlum, manyak mısın yani?
Ya formula pistine koy beni. Ya dümdüz bir yola koy. Kesinlikle bir engebe falan bir şey olmasın.
Hah.
Anca öyle bir ortamda bir basam ama istemem çünkü neye hizmet ediyor o yani.
Ben jete binmeye okeyim. Beni bir tane savaş pilotun arkasına oturt. Ağzım yüzüm G'den kaysın böyle kusayım ayılayım bayılayım okeyim. Havadayız çünkü, anladın mı ya? Ama yerde böyle işte kanka 1001 beygiri falan yapıştırayım sana falan.
Ha.
Yok abi, yapıştırmam.
Ha, bak makas atıyorum falan. Ha, yok baba sağda dur inelim yani.
Ha yok.
Aynen. Ben de yokum ona. Ve bende bir karşılığı yok onun. Yani nasıl diyeyim? Mesela arabayı bedava versen al abicim senin desin ha. Düşünürüm mesela ne yapacağım ben bu arabayı diye.
Satarım.
Yani o ayrı.
<laughs>
<laughs> Mantıklı lan falan diye.
Hemen bir tane şeye mikro penisi bulurum, satarım yani.
Peki sattığın parayla ne yaparsın işte olay oraya dönüyor.
Sattığım parayla yeni bir gitar alırım.
Ha.
Sayayım mı şimdi ne yapacağımı yani?
Mesela senin şeyin ne işte ona geliyorum anladın mı?
<laughs>
Gösterdiğin ekipman nedir?
Gösterdim. 7 telli bir gitar alırım.
Gitar. Var mı senin peki bana başta sorduğun soru? Hayatta böyle
Yok abi, bizim öyle bir durumumuz olmadı ya.
bak elektroniğe çok düşen var.
Olsa aldırırım herhalde yani.
Bak televizyon bu, işte bilgisayarım böyle, telefonum bu falan.
Yok. Yok. Bak çok özel ilgim olur. Müzikten anlarım falan filan. Oraya bir tane işte hi-fi falan filan bir şey döşerim böyle. Anladın mı?
Abi onlara mesela adam abi şeye de varım.
Onları böyle tıkır tıkır müziğimi dinlerim, böyle kulağımı kaparım dinlerim, ayrı konu.
Gitaristtir adam, ona özel pedal alır, bilmem ne alır, şey alır.
Evet.
Tamam. O okey.
Uğraştığın şeye okey ama uğraştığın şeyi bilmeden onunla var olma çabasına işte o oradaki şeye ben değinmek istedim yani.
O dırzo sıçış yani aynen.
Dırdo sıçış.
Aynen öyle. Şey. Oğlum ben şey yıllar önce, yıllar yıllar önce o mekan yok zaten. Reina'dan bahsedeceğim. Abi Reina'ya gitmiştik, arkadaşlar çok ısrar etti. Hadi gidelim eğlenelim falan. Ben o eğlence kafası o eğlence kafası bende pek yok ama gittik. Gençlik, üniversite zamanı.
O eğlence kafası başka türlü zaten. Sen gidiyorsun, aha çok iyi falan.
Evet. Aynen. Başkaları eğleniyor.
Aynen.
Abi gittik, tuvalete girdim, tamam mı?
Hmm.
Bildiğin erkekler tuvaletine girdim. Ya, bildiğin işedim falan. Abi bir tane çocuk böyle gömlekle kendi resmini çekiyor böyle, tamam mı? Beyaz gömlek falan giymiş.
Tıkır tıkır ha.
Çekti mekti falan. Ben de işte orada elimi yıkayacağım falan. Abi sonra gömleği çıkardı bir anda, tamam mı? Ben ne oluyor lan oğlum?
Ne? Buraya gel falan. <laughs> Hayır.
<laughs> Aynen. Lan bunu lavaboya bir koydum falan. <laughs> Abi sonra yanında böyle bir torba gibi bir şey var. Ve çanta gibi bir şey var, böyle şık bir şey. Torba değil pardon.
Bim torbasıyla rehine girecek hali yok yani orada şimdi Louis Vuitton falan bir şey yani.
<laughs> Elinde. Çekirdek aldım falan.
<laughs> Ha.
İşte bir çanta. Yok, Louis Vuitton'luk bir abi değildi bu. Çıkardı başka bir gömlek, başka renk. O gömleği koydu, onu giydi. Bir ıslattı, saçını değiştirdi. Gene birkaç poz çekti, tamam mı? Yanına arkadaşı geldi. Ben bu sırada böyle elimi falan yıkıyorum. İşte kuruluyorum.
Sen ben görsem ben de iyice uzatırım yıkamayı böyle.
Ben zaten yavaşladım.
Ne olacak acaba yani ha?
Parmak aralarımı falan yıkıyorum böyle, ne oluyor falan.
<laughs>
Yüzüme su vuruyorum falan. Onun arkadaşı geldi. Ne yaptın dedi. Abi dedi, 3 günlük fotoğraf çektim ya, tamam dedi.
Ha so her hafta sonu buradayım.
Aynen öyle. Yani bir Reina'ya giriyor.
Ha.
3 Reina'lık poz çekip ayrı çekim yapıyor ama ara ara paylaşıyor.
Aylık aylık çekim yapıp çıkıyor.
Hep Reina'dayım ben kafası.
Çok iyiymiş.
Mesela.
Mesela çok iyiymiş.
Taktik öğrenin.
Yani gerçekten yapılır.
Yani yapılır. O da onu öyle tatmin ediyor. Hani bir içki bir kokteylle belki hep Reina'da takılıyorum abicim hesabı.
Ekmeğini yiyecek.
Ekmeğini yiyeceğini düşünüyor.
Yani bunlarla var olmak nasıl olacak bilmiyorum.
O yediğin ekmek de ne kadar ekmek? Yani.
İnsanlar çok kafa yoruyor bu işe.
Evet. Ama işte bu gösteri dünyası senin dediği başta dediğin çekiyor girdap gibi içine.
Hmm. Evet.
Yani ne yazık ki.
Şey yok.
Yani
Hollywood'un şeysi gibi işte hani böyle girdik ünlü olduk, aktör, aktris olduk falan filan. Ünlü olduk sapıttı muhabbet oluyor ya mesela işte. Bozuluyor falan filan bilmem ne.
abi insanlar çok özeniyor bir de ya. Mesela Muhteşem Yüzyıl dizisi şey olmuştu.
Şeylere girmek sıkıntılı yani.
Bütün kuyumcularda Hürrem yüzüğü abi. Deli gibi o satılıyor böyle falan.
Aynen.
Ulan Hürrem yüzüğünü alıp taksan ne olur, takmasan ne olur.
Hürrem yüzüğü.
Ya da işte bilmem kimin kıyafeti.
Ama aşkın temsili babacım, onu Kanuni elleriyle yapmış falan.
Yani sektörel olarak manyak bir şeyler dönüyor yani.
Sektör olarak manyak şeyler dönüyor.
Dönüyor.
Peki bu bir yerde patlar mı sence? Gösteri biter mi?
Bence şekil değiştirir en kötü. Bitmez yani. Show must go on yani.
Bitmez mi? Show must go on.
Ne falan diye.
Bence bir yerde patlayacak gibi geliyor bana.
Ya
Millet diyecek ki artık yani öyle bir noktaya gelecek ki ya bunu siktir et de sen bize yiyecek bir şey var falan hocam.
almayak artık falan. Aa, o ayrı, tamam, ona varım.
Yani hani onu bunu geç de hani <laughs> ha onu bunu geç de belli bir zümre yine tüketir kendi için.
Okey. Ben şey olarak bu form kendi içinde patlar mı diyorsan o yok.
Onlar kendi şeyini yapar, eğlencesini yapar da.
Hmm.
E zaten oradan çıkma abi. Zamanında kral giyiyor, şey yapıyor. Köylü orada bir tane çaput bağlamış beline, orada çapa yapıyor falan filan.
Aynen. Topraktan ne çıkarsa onu yemeye çalışıyor.
Orada kral böyle tertemiz atıyla matıyla kürküyle şeyle geliyor falan filan. Adam tabii görüyor. Ulan ne güzel hayat diyor herhalde belki de yani. İşte şimdi de öyle bakıyorsun, ne güzel hayat, niye bende yok?
Aynen.
Keşke benim olsa.
Şeye dönülüyor ya hep zaten sonra. Doğal olana, baştakine.
Ha, sonra deniyor ki işte ha, toprak falan, doğadan koptuk, özümüze dönelim.
Aynen. Adam bilmem kaç sene çalışmış. Sonra yazlık yere yerleşiyor ya illa böyle.
Özümüze dönelim. Şimdi şey var ya, ya da işte şimdi mesela doğal yaşamlar şey oldu.
Domates yetiştireceğim.
Adam abi doğanın içine yapmış bir sürü üçgen ev ama şey gibi sanki Ağaoğlu böyle yan yana böyle orada Batı Ataşehir gibi yapmış böyle, ne o özümüze döndük, doğaya döndük.
Tabii tabii, hepsi aynı.
Ha oldu abi, dönmüşsün sen.
Bungalov kiralıyorum. Evet. Bir gidiyorsun otel ama.
<laughs> Yanda böyle 5 tane aile daha var falan. Çocuklar oynuyor.
Ne oldu? Doğaya döndük.
Doğaya döndük.
Sadece etrafı yer çim, etrafında ağaç var, o kadar.
Doğaya döndük, içine sıçtık kanka.
Aynen. Doğaya biz hiç ellemesek aslında çok güzeldi hayatta.
Evet. İşte.
Yani şey de var. Mesela kıyafet mıyafet alacaksın. Alışveriş yapacaksın. Bir şeye ihtiyacın var.
Üst başta çok yürüyor bu. Modanın zaten şeyi ise gösterinin birinci noktası moda.
Evet. Ve hep aynı be. Hep aynı şey tekrar ediyor.
Ha.
Yani benim annem <clears throat> babamların gençlik yani onların lise üniversite dönemlerinin fotoğrafları var siyah beyaz falan.
Hmm.
Abi bir albüm buldum birkaç sene oluyor. Abi bugünümüzdeki ayakkabıların çoğu birebir var.
Var.
Açtım ha siktir dedim lan.
Şu an şeyler moda olmaya başladı işte.
Siyah beyaz.
Eskiden böyle <laughs> belki 16. yüzyıl Fransız şeyi böyle tam bu şey zamanları Fransız devrimi mi diyeyim artık şeyi mi diyeyim. İnsan hakları bildirgesini okuyan adamın ayağındaki o tek tokalı şey ayakkabı şu an görüyorum ben, yapılıyor yani.
Ha,
<laughs> Şu an o ayakkabı var mesela.
yapılıyor abi.
Çoraplar yukarı çıkmaya başladı mesela. Kısa paça falan filan. Şeye doğru peruk falan takarsak şaşırma yani.
<laughs> Beyaz peruklarla.
Böyle bir güdülü falan gezersek yani şey olma hani böyle ne oluyoruz falan deme yani.
Abi oluyor oluyor.
<laughs>
Oluyor yani.
Oluyor.
Şey de oluyor. Mesela toplum kilo alıyor. Pandemi de oldu. Bol kesim moda oldu gene falan.
Bol kesim. Şu an zaten millet eskiden evde giydiği eşofman takımlarını sokakta giyiyor böyle normal terlikle falan yani.
Sokak giyiyor.
Eskiden taşak geçerdik sandalet giyip de çorap giyenlere. Şu an millet sandalet giyiyor lan böyle işte bilmem ne markasının bilmem ne sandaletini giyiyor.
Evet. Evet. Evet.
Eskiden böyle bizim dalga geçtiğimiz baba figürü hani böyle şort, sandalet, şey, çorap. Hani onunla dalga geçilirdi.
Aynen. Şurada Ericsson telefon falan.
Şu an böyle işte <laughs> öylesiniz oğlum, kendinize gelin lan.
Herkes öyle oldu. Aynen öyle.
<laughs>
Şey de oğlum mesela şimdi düğünlere müğünlere git eskiden ne olurdu? Koyu renk takım elbise ya da smoking duruma göre çekerdin giderdin.
Şimdi yavru ağzı takımlar falan var.
Şimdi değişik spor giyinelim, casual falan.
Aha, kısa paça giyelim, çıplak ayak.
Bir kere smoking de giysen altına beyaz spor ayakkabı. Fix. İyi marka.
Zaten bu zamanında şey uyanmayıp kim bilir kaç kişinin ayağı deriden boyandı veya vuruldu. Babet çorabı giymeden çıplak ayakla o kösele mi diyeyim, rugan mı diyeyim, şeyi mi artık?
Aynen çıplak ayak giydiği için. Kundura babacığım.
Kunduraları giyen o...
Benim bir arkadaş var ayağı altı bayağı kahverengi böyle koyu. <laughs>
<laughs> Hala çıkmamış değil mi? Öyle geziyor böyle baba.
Fred Çakmaktaş gibi yürüyor böyle.
O gün o gün. <laughs> O gün giymeyecektim.
Babet çorabı bilmemek çok büyük.
Moda diye giydik, akıl edemedik ya. Onun çorabı varmış falan deyip böyle.
Abi yazın tabii adam beach'te, beach diyorum. Bir yazlık yerde giyiyor tabii o terle merle falan. Abo yani.
İçine işler adamın.
İçine işte ayağının alt tabakası da ayakkabıda kalmıştır büyük ihtimal.
Hayır, yer değişmiş böyle.
<laughs> Aynen. Bir tabaka bırakmış oraya. Yani gösteri dünyası biter mi diye soracak olursam bence bitmez.
Gösteri bitmez, show must go on diye de boşuna işte dediğim gibi şey boşuna denmemiş yani.
Yani dünya bitmedikçe show must go on yani. O şarkıda her şeyi anlatıyor yani. Kesinlikle. Şekil değiştirebilir. Yani sad but true yani. Yapacak bir şey yok.
Sad but true, medyalar, bir de Nothing Else Matters babacım yani.
Aynen öyle.
Yapacak bir şey yok. <laughs> Hepsine <laughs> işte bitiyor böyle.
Master of Puppets. Ah, falan diye.
O zaman gösteriye devam. Gösterisiz kalmayın. Gösteriye katılın.
Show must go on.
<laughs>